Değerli velilerimiz, Çağdaş Eğitim Kooperatifi olarak dünyamızı kasıp kavuran, yaşamımızı alt üst eden koronavirüs salgını nedeniyle salgının resmiyet kazandığı andan itibaren sağlık, ekonomi ve eğitim alanında ilgili bakanlıkların almış olduğu kararları ardı ardına biz de yaşama geçirdik. Örgün eğitime ara verilmesinin ardından tüm eğitim kurumlarımızdaki öğrencilerimizin eğitim, öğretim sürecinden daha az etkilenmeleri amacıyla kurumsal dijital altyapı çalışmalarımızı kısa sürede tamamlayıp video ve canlı yayınlarla uzaktan eğitime geçtik. Değerli öğretmenlerimiz, ulusumuzun geleceği ve yarınlarımız olan çocuklarımızın derslerinden geri kalmamaları, eğitim, öğretim disiplininden kopmamaları ve olabildiğince iyi yetişmeleri için çalışmalarını evlerinden sürdürerek büyük uğraşlar verdiler, özveride bulundular. Diğer tüm çalışanlarımız bu sıkıntılı günlerde gerek evlerinden gerekse iş yerlerimizde alınan tedbirler altında kooperatifimizin ilgili kurullarıyla birlikte çalışarak katkı koydular. Sürece ilişkin bilgilendirmeler de sizlerle anında paylaşıldı. Sevgili velilerimiz, bu süreçte Çağdaş Eğitim Kooperatifi'nin tüm çalışanlarının özlük hakları korunmuş ve hiçbiri işten çıkartılmamıştır. Eğitim kadromuz için kısa çalışma ödeneğinden yararlanılmamıştır. Çalışanlarımıza ücretsiz izin kullandırılmamıştır. İsteyen velilerimizi bir parça da olsa rahatlatabilmek amacıyla iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim döneminin iki bin yirmi Mayıs ayına ait ödemesi son ödemelerini izleyen aya ertelenmiştir. Önceki duyurumuzda da belirttiğimiz üzere siz velilerimizin hak kaybına uğramamasına özen gösteriyoruz. Bu bağlamda yenilmeyen yemek ve kullanılmayan servis ücretleri ile yapılmayan hafta içi ve hafta sonu kurs ücretleri sizlere iade edilecek veya devam edecek öğrencilerimiz için iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim dönemi ödemelerinden mahsup edilecektir. Bu konudaki ayrıntılı bilgilendirme bu hafta içerisinde sizlerle paylaşılacaktır.
Örgün eğitime uzaktan eğitim ile devam ettiğimiz için eğitim ücretlerinde herhangi bir iade söz konusu olmayacaktır. Değerli velilerimiz, tüm okullarımızda iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim dönemi sonu olan on dokuz Haziran iki bin yirmi tarihine kadar uzaktan eğitim verilmeye devam edilecektir. Beşevler Anaokulumuz kısıtlamaların kalkmaya başlamasıyla birlikte uzaktan eğitimin yanı sıra kendi mekanında da hizmet vermeye başlamıştır. Milli Eğitim Bakanlığı Özel Öğretim Kurumları Genel Müdürlüğü'nün bir Haziran iki bin yirmi tarihinde yaptığı yazılı açıklamaya göre eğer başkaca bir değişiklik olmaz ise özel okullarda on beş Ağustos iki bin yirmi tarihinden sonra üç haftalık telafi eğitim yapılacaktır. İlkokul, ortaokul ve liselerimizde bu yazı doğrultusunda on yedi Ağustos iki bin yirmi tarihinden itibaren telafi eğitimi yapılması planlanmıştır. Eylül ayında başlayacak olan iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılında öğrencilerimize hem daha çağdaş ortamlarda hizmet verebilmek hem de koronavirüs salgınına karşı daha korunaklı olabilmek için yoğun bir çalışma içerisine giriyoruz. En fazla yirmi dört olan sınıflardaki öğrenci sayısını anaokulumuzda on dokuza, diğer tüm eğitim kurumlarımızda yirmiye düşürüyoruz. Mevcut dersliklerimizin tamamını yeniden elden geçiriyoruz. Yemekhanelerimizde sosyal mesafeyi düzenleyecek şekilde düzenlemelere gidiyoruz. Ek derslik ve ek yemekhane gereksinimini karşılayabilmek için başlattığımız yatırımları okullar açılana kadar tamamlamayı hedefliyoruz. Yönetimsel olarak yeniden yapılanıyoruz ve ÇEK bünyesine yirmi dördü öğretmen olmak üzere otuz dokuz yeni personel alıyoruz. Örgün eğitime başladığımızda öğrencilerimize yönelik olarak okullarımızdaki mevcudiyetleri boyunca gerekli her türlü sağlık tedbirlerini alacak şekilde düzenlemeler yapıyoruz. Çok değerli velilerimiz, insanlık tarihinin en zorlu süreçlerinden birini daha dayanışma içinde fedakarca yapılan çalışmalar ve katkılarla hep birlikte aşacağımıza inanıyoruz. Dileğimiz, tüm dünyayı etkisi altına alan bu salgından bir an önce kurtulup normal yaşantılarımıza dönmektir. Sizler de bu süreçte yaşantılarınızdaki sıkıntılara rağmen evlerinizde öğrencilerimize destek olarak öğretmenlerimizin çabalarına katkı koydunuz.
Bugüne kadar özverili bir şekilde uğraş veren ve bundan sonra da vermeye devam edecek olan değerli öğretmenlerimize, yöneticilerimize, diğer tüm çalışanlarımıza ve bizlere desteğini hiç esirgemeyen siz sevgili velilerimize şahsım, yönetim, denetim kurullarımız adına teşekkür ediyor, şükranlarımızı sunuyoruz. Bu süreci birlikte atlatacağımıza yürekten inanıyor, hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum.